Konusu emekli bir elektrikçi. Onu haber yapan özelliği ise Atatürk'e benzetilmesi. Aşırı ilgi nedeniyle artık yolda yürümekte bile zorlanan Mesut Yontan'ın fotoğrafları sanal dünyada da büyük ilgi görüyor.
İzmir metrosunda çekilen tek kare fotoğrafıyla bir anda sanal dünyanın fenomenleri arasına girdi.
Yani bu kadar olabilir. Deminden beri arkadaşlarla aynı şeyi.
Adı Mesut Yontan, 60 yaşında emekli bir elektrikçi. Onu bu kadar ünlü yapan özelliği ise Mustafa Kemal Atatürk'e olan benzerliği.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Tıpkı Atatürk gibi o da Selanikli bir aileden geliyor. Yıllar önce Türkiye'ye göç eden Yontan ailesinin Atatürk'le bir akrabalığı olup olmadığını ise kimse bilmiyor. Fakat kan bağı olmasa bile Yontan ataya olan benzerliğinden dolayı çok mutlu.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
İyi günler. Çok gurur verici. Aynı zamanda hem sevindirici hem duygulandırıyor çok insanları. Beni de çok duygulandırıyor. Herkes de hemen ağlıyor, gözlere doluyor. Sarmaşıyorlar, elimi yapıyorlar, amcacığım falan diyorlar. Tabii ki çok, çok mutlu oluyorum.
Yontan'a ilgi o kadar çok ki artık yolda yürürken bile kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenler oluyor.
Atamızı görmüş gibi olduk. O derece sevindik yani. Yani sağlığında göremedik ama aynı hisleri hissediyoruz.
Atatürk'e benziyor diye bakıyorum da sonra biliyorum.
<laughs> Onu görüyor gibiyiz. Çok değişik bir şey yani.
Bayağı benziyor yani, çok canlanmış gelmiş yanımıza gibi.
Bugüne kadar hiçbir oyunculuk tecrübesi olmayan Mesut Yontan herhangi bir filmde ya da dizide Atatürk'ü canlandırması istenirse gururla kabul edeceğini söylüyor.